Evet, merhaba sevgili dostlar. Yine yeniden bir iRacing akşamında tekrar sizlerle beraberiz. Yeni sezonumuz e, pazartesi günü itibariyle başlıyor. on iki hafta sürecek uzun bir maraton. on iki hafta boyunca on iki farklı pistte beraber yarış heyecanını e, farklı araçlarla, bazen farklı klaslarda hep beraber deneyimleyeceğiz. Ve ilk haftaya çok özel, çok önemli bir seride başlıyoruz. E, iRacing'deki IMSA serisinde başlayacağız haftaya. E, pist çok özel, araç çok özel. İkisi hakkında da sizlere bilgi vermeye çalışacağım. Hemen ekranlarınızda görmüş olduğunuz B M W'nin V sekiz hibrit aracı L M D H. Bütün ihtişam ve görkemiyle karşınızda. Bu araç iki yüz turbo dört litrelik V sekiz motora sahip. Ee, altı yüz kırk beygir ve altı yüz elli Newton metre güç üretiyor bu görmüş olduğunuz canavar. E, araçta IMSA serisine özel şöyle bir durum var. Pit yolunun kullanımında elektrik motoru kullanılıyor ta ki pit çıkışına kadar. Bunu da dipnot olarak vermiş olalım. IMSA serisi multiclass bir yarış. E, nedir multiclass? E, bizi izleyen, izleyen dostlarımız için çok ufak anlatmaya çalışayım. Aynı yarışın içerisinde üç farklı klasın yarıştığı ve bol bol geçişin olduğu e, çok keyifli, izlemesi de keyifli, yarışması da çok keyifli. Özellikle Road Atlanta'da e, ve B M W V sekiz ile L M D H ile yarışmak, e, ben şöyle diyorum, Road Atlanta'ya şeytanın evi. <laughs> Arabada şeytanın arabası. İkisi e, korkunç bir ikili, çok keyifli sürmek, bir o kadar da tehlikeli. Benim e, yarışması çok keyifli ve e, tehlikeli pistler sıralamasına koyduğum pistlerden bir tanesi Brands Hatch gibi, Road Atlanta gibi, Watkins Glen gibi. Çok keyifli pistler. E, bu iki canavarı hem pisti hem arabayı böyle çılgın bir seride deneyimleyeceğiz. Bol bol geçişler izleyeceğiz. Dediğim gibi e, e, L M D H e, Multiclass'ta L M D H V sekiz, Dallara P iki yüz on yedi ve G T üç araçları aynı pist üzerinde olacak. Pistin uzunluğu da dört nokta bir kilometre. E, isterseniz hemen şöyle ufak ufak artık araca geçelim. Ben biraz da e, outlap atarken sizlere pistten de biraz bahsetmiş olayım. <clears throat> Evet sevgili modlar arkadaşlar. Hemen sağ tarafınızdaki Black Box, Box'ta görüyorsunuz. Black Box'ta e, motor modları ve araçla ilgili ayarları görüyorsunuz. Yarışın içerisinde şu an no deploy attım. Yani R S'e herhangi bir şekilde deploy mod kullanmayacağız. Outlap'te. Yarışın içerisinde farklı pozisyon ve durumlarda bu modlardan bir tanesini yarışın gidişatına göre avantaj sağlamak için kullanabiliyoruz. Araç fren yaptığında veya dengeli hızlanmalarda tekrar elektrik motoru kendini tekrar şarj ediyor. Bu ufak bilgiyi de vermiş olalım. Hadi bakalım antrenmana Road Atlanta'da başlayalım ve bismillah diyelim. Evet, pit çıkışıyla beraber hemen ikinci viraja başlıyoruz. Bakın burası start finish düzlüğünden itibaren yukarı tırmandığımız, yukarı doğru tırmandığımız e, bölüm. Bakın e, bus stop, yani bizim şikan tabir ettiğimiz yer. Kör noktada hemen ikinci viraj. Arkasından üç ve dört aşağı doğru e, çok hızlı iniyorsunuz ve e, ikinci virajdan itibaren burada geçiş yapmak neredeyse mümkün değil. Yapar mısınız? Yaparsınız ama hem sizi ve hem pilotu, diğer rakip pilotu öldürme ihtimaliniz veya aynı anda ölme ihtimaliniz çok yüksek. Beşinci virajla beraber burası hızlı geçilen viraj. Artık kısa ara düzlüğe çıkıyoruz. Yani pistin overtake atılan, geçiş yapılan belli bölümleri var. Evet, geçiş yapamayacağınız bölümlerden bir tanesi de yine altıncı ve hemen yedinci viraj arası ve yediden sonra artık uzun düzlüğe çıkıyoruz. Atlanta'nın o meşhur uzun düzlüğü ta ki yine tekrar bus stop'a kadar on A ve on B'ye kadar toplam on iki viraj var o da Atlanta'da. Düzlüğün sonunda bus stop'la beraber on bir ve on iki kombiniyle start finish düzlüğüne tekrar bağlanacağız. Evet, on bir ve on iki. Bakın inişleri, çıkışları kör noktalarıyla Road Atlanta özellikle <laughs> multiclass'ta çok daha keyifli. Evet, şu an elektrik motoru kapalı, no deploy. İki tur böyle devam edeceğiz. Dediğim gibi yarışlar pazartesi günü başlayacak. Sezon, sezon ilk haftası Road Atlanta'dayız.
Dediğim gibi pistin yapısı ve uzunluğu da itibariyle e, multiclass yarışlarda bol bol heyecan ve geçiş göreceksiniz. Pilotların geçiş tercihleri çok önemli. Pit stop stratejisi çok önemli. Şu an kullandığımız setup e, iRacing'in bize sunmuş olduğu setuplardan bir tanesi. yedinci virajla beraber tekrar uzun düzlükteyiz. Ve tabii ki e, multiclass yarışlarda çok hızlı tur atmanız tabii ki önemli. Ama asıl e, belirleyici olan e, bu kadar çok geçişin olduğu pistte bu klasta doğru seçenekleri, doğru geçiş kararlarını vermek ve kazaya belaya bulaşmadan doğru bir e, pit stratejisiyle de yarışı iyi bir yerde bitirmek.
Hemen yedinci viraj, uzun düzü, uzun düzlük öncesi son viraj. Orayı çok hızlı çıkmak size düzlük boyunca e, iyi süre kazandıracaktır. Dediğim gibi evet, virajı kaçırdık. Dediğim gibi burada çok hızlı olmak tabii ki büyük avantaj ama o kadar çok geçiş var ki e, pistin de mesela birinci virajdan sonra iki, üç, dört ve beşe kadar olan bölümde tur bindirme, yani geçişleri başladıysanız gerçekten e, L M D H gibi araçlarla gerçekten çok zorlanırsınız. En az iki iki buçuk saniye kaybetmeniz çok olası. Yarış içinde trafiği yönetmek hızlı olmak kadar önemli.
Yani yarışın içerisinde sevgili dostlar trafiği yönetmek çok önemli. Evet, kaza yapmayacağız. Çok dikkatli olacağız. İyi süreceğiz. Çok geçiş var. Ama trafiği çok iyi yönetmek e, sizi bu pistte, Atlanta'da, bu vahşi pistte zafere götürecek anahtarlardan en önemlisi. Evet, traction control çok hızlı ve iyi çıkabilirdik. Dediğim gibi bütün haftayı e, yarışlardan önce hazırlıklarla geçiriyoruz. Ki e, çünkü cidden çok emek isteyen, çok motivasyon isteyen bir iş. Çok çalışmadan her konuda olduğu gibi asla olmuyor. E, çok çalışmak zorundayız her konuda ama e, iRacing'de işler biraz daha ciddi. Otomobil sporlarında biraz daha ciddi. Bu tempoyu kırk beş dakika boyunca, yarışın süresi kırk beş dakika, kırk beş dakika boyunca sürdürmek zorundasınız. kırk beş dakika boyunca bu virajları hızlı dönüp e, önünüzdeki yavaş araçları, L M P ikileri, e, G T üçleri pistin doğru bölümlerinde doğru yakalamak zorundasınız. Bu arada iki ve beşinci virajlar arası yakalanırsanız iki saniye kaybedersiniz en az. E bu da tabii rakiplerinizle e, aranızı açmak için uğraştığınız, çılgınca attığınız beş altı turun beş altı tur atıyorsunuz, iki saniye, iki buçuk saniye yapıyorsunuz. Ama trafiğe yakalandığınız zaman, e, üç dört virajda o süreyi kaybedebiliyorsunuz. O yüzden, e, trafik yönetimi, pistin doğru yerlerinde geçişler sizi rakiplerinizin önünde biraz daha şanslı duruma getirecektir. Evet. Tekrar pite dönelim. Evet sevgili dostlar, e, söylediğim gibi tekrar tekrar söylemeye çalışıyorum, anlatmaya çalışıyorum. Çok zor bir pist, çok, e, L M D H, B M W çok da kolay kullanılan bir araba değil. E, özellikle multiclasslar, multiclass yarışlarda böyle zor pistlerde o yüksek tempoda yorulmadan, e, standart tur zamanını, e, yirmi tursa otuz tursa otuz tur, yirmi tursa yirmi tur tutturmak zorundasınız. Ayrıca trafikle uğraşmak zorundasınız. Bir arada gözünüz map'te olmalı. E, piti doğru kullanmak zorundasınız. Benzini doğru hesaplamak zorundasınız. E, ve hafta içerisinde antrenmanlarınızı da büyük bir ciddiyetle yapıp hazırlanmalısınız. Ben de bugün ilk antrenman günümü şöyle tatlı birkaç pist üzerinde ilk antrenman günümü şöyle tatlı birkaç turla hem sizle sohbet ederek hem pisti ve aracı anlatarak dilim döndüğünce, e, geçirmeye zamanı çalışıyorum. Bir iki tur daha atalım. Bugünkü, e, kısa araç, e, pist, e, anlatımını ve birkaç antrenman turuyla sizinle kısa buluşmuş olalım. Hadi son birkaç tur daha atalım. Odaklanalım. Ondan sonra videomuzu sonlandıralım. Yarış içerisinde tabii ısıya değişir. Şu anki ısı hemen sol yukarıda. E, Caps ekranında yirmi bir derece. Tabii otuz derecede olabilir. kırk derecede olabilir. Tabii ki bu sürüşünüzü tamamen etkileyecektir. Aracınızın dinamiklerini tamamen etkileyecektir. O yüzden yarış gününde pistin de hangi ısıda olduğu, pist ve hava sıcaklığının hangi ısıda olduğu çok önemli.
Evet, çıkarken çok gaz açıp körbten zıplayınca bizi hemen körp duvarlara <laughs> tükürüverdi. İşte antrenmanların çok önemli görevlerinden bir tanesi de size her durumda e, pistin durumu, bulunduğunuz hız ve açısıyla ilgili nerede savrulursunuz, nerede kayarsınız, nerede doğru çıkarsınız, hepsini, hepsini öğrenmenizi sağlıyor. O yüzden antrenmanlarda mümkün olduğunca farklı açılarda farklı açılarda virajlara girip en iyi yarış çizgisini kendinize göre de e, bulabilirsiniz. Antrenmanlar tabii ki bunun için var.
Antrenman günleri arttıkça, tur attıkça hızlanmaya devam edeceğiz. Tabii ki aynı zamanda şu an e, fix setup'la, iRacing'in setup'ıyla yarışıyoruz. Yani setup'larımız da geldiği zaman biraz daha eğlenceli olacak. Tur zamanlarımız yarım saniye ile bir saniye arası hızlanacaktır. Evet, buraya hızlı giriyorum. Şu an için dönebildiğimiz süre bir sıfır sekiz. İlk gün için, ilk sürüşler için fena değil. Özellikle ikinci virajda bus stop'ta düzeltmem gereken yerler var. Beşinci virajdan kısa düzlüğe çıkarken orayı daha iyi dönmem lazım. Şu an anlamaya çalışıyorum. Aracın limitlerince nasıl dönebilirim onu çözmeye çalışıyorum.
Evet. Şu an için en hızlı attığımız süre bu derecede e, E R S modda kullanarak bir sıfır sekiz yüz doksan altı.
You know your wheels out of alignment.
E, şöyle söyleyeyim. E, ikinci viraj bus stop girişi daha iyi girmem lazım. E, orayı çözmem lazım. E, beşinci virajdan daha iyi bir çizgide çıkmam lazım. Özellikle on A ve on B dediğimiz start finish'ten önceki son bus stop e, şikandan e, yukarı doğru daha iyi tırmanmam lazım. on bir ve on ikiyi bağlayıp çok daha iyi. Yani orada en az bir saniye daha var. Tabii e, setup'ımız da geldiği zaman e, çok daha iyi turlar elde edeceğimizi düşünüyorum.
Bugün e, ilk antrenman gününü ve ilk sürüşü e, baseline setup'la yaptık. Ben e, izlediğiniz, e, bana sabrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yarış videolarıyla da e, en kısa zamanda tekrar sizlerle birlikte olacağız. E, Road Atlanta'da IMSA serisinde Multiclass'ta çok heyecanlı yarışlar bizleri bekliyor. E, yarışlardan sonra da e, izlemenizi özellikle tavsiye ederim. E, pist kazaları ve pistin üzerinde olan olayları yorumluyorum. E, o bölümde çok keyifli. İzlemenizi tavsiye ederim. Ben tekrar teşekkür ediyorum. Zaman ayırıp bizi izlediğiniz için. Sağ olun, var olun, eksik olmayın.